Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün harika bir börek yapacağım. Oklava yok, merdane yok. Elimizle açacağız. Önce malzemelerimiz. Un, bir kase yoğurt, 3 yumurta, birisi sarısı üzerine beyazı içine koyacağım. 3 yumurtanın ikisi tam, birisinin beyazını koyacağım. Yarım bardak sıvı yağımız var. Bir bardak suyumuz var. Maydanozla karışmış lorumuz var. İç malzemesini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Patatesten, ıspanaktan, kıymalı olabilir. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İyice karıştıralım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Suyu da ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Çok yapıp dondurucuya da atabilirsiniz çiğ olarak. Bir bardak yağın yarısını hamura koydum, yarısını da hamurun üzerine koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Un ölçüsünü vermedim. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan. Undan una değişiyor biliyorsunuz. Üzerine de bir yumurtanın sarısını, bir çorba kaşığı da sıvı yağ koyacağım. Böreklerimizin üzerine süreceğiz. Tekrar ilave ediyorum. Toparlayayım. Sonra elimle yoğuracağım. Çok sert olursa böreğimiz iyi olmaz. Hamurumuz bayağı toparlandı. Yumuşak bir hamur oldu. Şimdi tezgahın üzerine alacağım. Bir iki dakika tezgahın üzerinde yoğuracağım. Tezgahın üzerinde biraz yoğuracağım.
Ne kadar yoğurursak böreğimiz o kadar güzel olur. Hamuru ortadan ikiye bölüyorum. Bu büyüklükte içe doğru toplayacağız hamurumuzu. Bu şekil. Bu şekil hepsini tepsiye dizeceğim. Hamurları hazırladım, bezelerimizi. Şimdi kalan yağı hamurlarımızın üzerine gezdiriyorum. Üzerini kapatıp 10-15 dakika dinlenmesini bekleyeceğim. Hamurumuz 15 dakika dinlendi. Harika oldular. Tepsideki yağdan altına biraz yağ sürdüm. Şimdi elimle açacağım. Açabildiğiniz kadar açın. Katlıyoruz. Tekrar Hepsini bu şekil yapıp tepsiye diziyorum. Bir tane daha göstereyim. Elinizde hangi malzeme varsa ıspanak, patates, kıyma, peynir hepsinden de yapılır. Böyle yapıp dondurucuya da atabiliriz. Yiyeceğimiz zaman 5-10 dakika önce çıkarıp pişiririz. Böreklerimizi şimdi 5 dakika dinlendirdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış fırında alt üstü kızarana kadar 30-35 dakikada pişireceğim. Böreklerin üzerine yumurtanın sarısını sürdüm. Şimdi önceden ısıtılmış fırında alt üstü kızarana kadar pişireceğim. 30-35 dakika arası. Arkadaşlar, böreklerimiz harika oldu. Altı üstü. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.